Love Balls diye bir oyun oynuyoruz. Şunu şöyle şuraya alalım. İlk baş harcımıza bakalım. Tamam. Durun bir. Play oyunlar. Çok da önemli değil. Dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Oynayalım. Ben buradayım. Hayır, olmadı. Dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar gerçekten. Hayır, olmadı. Tüh. Ya ben bu bölümü birkaç kez denedim, olmadı. Tüh, bir yıldız alamadım artık, ne yapacağız? Bir yıldız alamayacağız. Bir şey olmaz. Hayır, olmadı. Baştan yanlış bir şey yaptım. Dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim gerçekten. Tüh, olmadı. Ya yani. Hayır. Ya doğru yaptık ama şunu şuraya aldım. Heh. Ses geliyorsa yine özür dilerim. <laughs> Aynı şeyi tekrar ediyorum ama ne diyeyim. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar 2 dakika durun. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Oyunu bitirmişim, o ara görmedim. Arkadaşlar bu altıgen şeklindeki yerlere şey çizilmiyor. Bakın arkadaşlar, görüyor musun? Burası silgi yani. Silgi şey görüyor. He, anladım ben bu.
Ya ben niye yuvarlak yapamıyorum şu an sinir. Buna çok karamadık zaten olmadı. Heh. Oldu sonunda. Bu ne arkadaşlar? Bir daire mi? Bu ne, kare bile değil bu. Tamam, bu kolay bir bölüm. Çok da zor değil. Arkadaşlar iki... Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir iş yaptım da. Tamam, şimdi şunu. Oha, süper <laughs> yaptım lan. Var ya, o uçar da normalde. Şans işte. Aa, süper yaptım. Topa çarp. Yani olmadı. Yanlış bir çizim nokta koydum. Nokta koydum. Ya. Aa. Aha oldu lan. Aa. Bir bölüm daha, ondan sonra videoyu bitireceğim.
Keşke hintim olsa ya. Ya hint derken ipucu gibi. Hint de yok ki. Ne oldu mu? Yes. Demek ki birazcık büyük çizersek oluyormuş. Ay, diğer bölümü oynamayacaktık değil mi arkadaşlar? Uy, iyi oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.